Güzel bir şey. Senin orada araban var. Onu senin köle çıkart. Ben de o sırada vitaminimi içeyim. Lan.
Ayı buldum.
Lan. <laughs> Oha, Seek beni kovalayacak. Hadi gel gel. Gel. Ben sana yardım edeyim. Aa, geliyor. Hadi gel hadi. Ben çok hızlıyım lan. Gelme. Dırı dırı.
Ya şimdi bunu bitirelim. Şimdi aç şimdi. Şimdi de bomba çıktı. Bitti.
Bomba.
Bomba çıktı arkadaşlar.
Hani öcü nerede? Hadi.
Öcü gitti.
Ama
Öcü bir şey olmadı.
Allah. Dırı dırı.
Hadi şimdi git ve bak. Burada da git. Bir şey bak gidiyor.
Arkadaşlar bakın oyun bug'a girdi. Şimdi Seek'i ben kovalayacağım. Oyun bug'a nasıl girdi? Çok kolay bir bug.
<laughs> Ya şimdi içine giriyor bak gitti.
Abi adam.
İçine girdi.
Abi adam utancından içine girdi valla. Burada mısın? Neyse.
Ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Mete videomuz bu kadar değil mi?
Hayır.
Neden?
Çok video var.